Başkan günaydın. Abi saat altı. Uyandım ben de. Yavaştan böyle içeriği toparlayayım. Hazırlık yapayım diyordum. Duyuyor musunuz bilmiyorum şu anda. Pıtır pıtır yağmur yağıyor başkan. Ama saat sekizde dokuzda kesilecekmiş gibi gösteriyor abi. sekizde yüzde yirmi, dokuzda yüzde on falan. Ondan sonra par- parçalı bulutlu, güneşli bir hava görünüyor. Bilmiyorum nasıl olacak ya, inşallah kesilir de gideriz. Yoksa e, iki gün sonra kar gösteriyor başkan her yerde. Hava sıcaklıkları çok düşüyor ya. Burası on beş derece birden düşüyor. Neyse bir çay yapalım, demleyelim, içelim. Hava aydınlanır o zamana kadar. Ne olacak ne gidecek bilmiyorum. Şu an hala dışarısı karanlık. Abi saat yedi buçuk. Elimde dünün videosu vardı. Onu falan editledim ben. Şimdi de render yapılıyor. Yağmur yağıyor başkan ya. Vay arkadaş. Size şöyle Afyon'un sabaha karşı görüntüsünü göstereyim. Burası Afyon. Havası gayet güzel, sıcak ama çok yağmurlu. <laughs> Ben iç, içeride ufaktan toparlayacağım buraya eşyaları, çantaları. Eğer yağmur yağmazsa çantaları hemen dışarıya çıkartıp çadırı toplayıp gideriz. Yağmur yağacak olursa ne yaparız bilmiyorum ya. İki gün sonra kar yağışı gösteriyor ve hava çok düşüyor abi. Devamlı da yağmur var. Bir tek bugün açık gösteriyordu. Bugün de yağmur yağıyor. Nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Yol yapamıyoruz başkan. Neyse sağlık olsun, vardır Rabbimin bir bildiği. Abi selam. Saat on buçuk. Ben bütün eşyaları toparladım. Ufaktan da bir kahvaltı yaptım. Telefonu şarja takmıştım, onu aldım. Bisikleti sardım. Yola çıkıyoruz abi. Abi saat on iki. Ben bir on beş kilometre yol yapmışım. Şu an Afyonkarahisar'ın Akören beldesindeyim. Karnım acıktı. Böyle sağ tarafta bir tane şey buldum. Pide lahmacun salonu. Pide söyledim bir tane de. Onu gömeceğim.
Çok rüzgarlı başkan. Rüzgar devamlı da karşımızdan esiyor. Perişan oldum ya. Devamlı rampa çıkarmış gibi geliyorum. Çok yoruyor. Büyük viteslere geçemiyorum hiç. Düz yolda bile. Bir kırk beş kilometremiz kalmış buradan Sandıklı'ya.
Buyur abi. Şipşi vereyim mi abi?
Ayranın var mı?
Karnı abi. Kola var, su var. Şişe kola var, su var, şalgam var.
Pepsi ise içmem ya. Sağ olasın, eyvallah.
Fanta vereyim, ne bileyim.
Fanta olur. Abi kırk beş kilometre yolumuz kalmış Sandıklı'ya. Allah işi karışmazsa gireriz. Bir yere hedef koyduk mu biliyorsunuz varamıyorum ben. Onun için hedef koymak yok. Nereye gidebilirsek oraya kadar. Dere geldi şöyle. Sağ olasın. Başkan müsaadenizle gömüyorum ben bunu. Karnımı doyurayım, ondan sonra tok karnına konuşalım. Size pideyi göstereyim mi? Şey gibi bro. Bu Konya'nın etli ekmeği var ya, onun hamuruymuş gibi hamuru. Ve incecik, kıtır kıtır. İlk defa böyle pide yiyorum ha. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi tam böyle etli ekmek hamuruymuş gibi. Abi sabahtan yola çıkarken video kaydı almıştım. Çok rüzgarlı, anlaşılmıyor diye mikrofonda takılıyken onu atmamayı düşünüyordum. Kontrol ettim, mikrofonlu mikrofonsuz falan. Dedim ki mikrofonun pili bitti herhalde. Sandıklı'dan pil falan alayım diye düşünüyordum. Tekrar dedim çıkartayım pili de şey yapmayayım, mikrofonu çantaya atacağım. Dedim pili çıkartayım bari, yani alayım cebimde dursun, tekrar şeyle uğraşmayayım, mikrofonu çantadan çıkartmakla uğraşmayayım hesabına. Pil, içinde pille geliyor bu. Pil bitmesin diye araya şey sıkıştırmışlar. Ben bunu hiç çıkartmadan kullanmışım şimdiye kadar. Yani hep mikrofonsuz kayıt yapmışız. Aptalsın Tefo ya, çok aptalsın. Yani şu an ilk defa mikrofonla kayıt yapıyoruz bro. Aylardır. Pideyi de bitirdim abi, çay içiyorum. Çaydan sonra çıkacağız. Bir daha da böyle uzun mola vermeyiz. İnşallah, umarım. Şu an çıktım mekanın dışına da. Neredeydi? Pide salonu, Akören Pide Salonu diyoruz burada zaten. Çay içiyorum burada. Rüzgar var. Acaba rüzgarda mikrofon nasıl olacak onu test ediyorum. Bu da yine aynı yerde mikrofonsuz hali. Bu nasıl onu da bilmiyorum. Fark var mı yok mu? Akşam edit yaparken anlayacağız.
Siz eğer bir fark hissediyorsanız yorumlara yazın bro. Bu da yine mikrofon takılıyken ama on desibel düşürülmüş hali. Gürültü azaltıyormuş. Bir de öyle deneyelim dedim. Yine rüzgar esiyor. Yine aynı yerdeyiz. İnşallah işe yarıyordur da verdiğimiz o kadar para, ayırdığımız zaman, emek boşuna gitmez. İşe yarayan şey için test ediyorum. Eğer işe yaramıyorsa çıkartıp atacağım. altı metre kabloyla dolaşıyorum cebimde falan. Gösteremedim ki. Şöyle. İnşallah işe yarıyor. Mesela şu an deli gibi esiyordu. Rüzgar devamlı karşıdan esiyor başkan ya. Çok zorluyor, çok. Saat bire çeyrek var. Dediğim gibi varabilirsek Sandıklı'ya varacağız. Varamazsak uygun bir yerde kamp atacağız. Sandıklı'ya da kırk beş kilometremiz var. Yoldayız. Bu da mikrofonsuz hali. Hala farkı ayırt etmeye çalışıyorum. Fark var mı yok mu hesabına. Merhaba gençler. Tamam. Aman dayı. Bozuk yollardan geçerek gidiyorduk. Çıkan saat üçe çeyrek var. Rüzgara karşı gidiyorum ve devamlı rampa çıkıyorum bro. Perişan etti ya. Yüzde altı yokuşum birisi bitiyor, birisi başlıyor, birisi bitiyor. Bırak şimdi. <laughs> Hakikaten ya, arka arka üç tane yüzde altı rampa vardı bro. Bu üçüncü. Bundan sonrasını bilmiyoruz. Abi ne kadar gelmişim? yirmi sekiz kilometre yol gelmişim. otuz... Bak hesap yapamadı gerizekalı. otuz iki kilometremiz kalmış Sandıklı'ya. Saatte üç. Bu da ne demek oluyor? Hiçbir aksilik, hiçbir problem çıkmazsa, hiçbir yerde mola vermezsek ve önümüzde de yokuş olmazsa saat beşte anca şeye varıyoruz. Sandıklı'ya varıyoruz. Ama biz ne yapacağız? Sandıklı'ya varacağız diye bir ayet yok. Bakkal market bir, bir şey bulursam yine kamp atacağım bro. Ya çok yordu. Neden çok yordu? Abi rüzgar devamlı yola çıktığımdan beri karşımdan esiyor ve çok sert esiyor abi. Düz yolda Üçüncü viteste zor gidiyorum ya. Hani rampa çıkarmışım gibi devamlı. Bir de rampaya denk geldin mi perişan ediyor. Yapacak bir şey yok. Instagram'a post attım az önce. Yoldayken fotoğraf çektim. Dedim zamanında Rusya bu kadar uğraşmadı sıcak denizlere inmek için. O kadar savaş verdiler ettiler ama bizim kadar çile çekmediler bro. Ama biz Allah'ın izniyle o sıcak denizlere ulaşacağız. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Trafik de hızlı bugün. Geliyorlar. Neyse devam. Vakit kaybetmeyelim. Traktöre yol verdim. Oo, bir tane daha geliyor arkadan. İniyoruz başkan. Yokuş aşağıya da kayıt alayım dedim. İnşallah mikrofon sesi güzel oluyordur. Çok fazla rüzgar var. Yol verdiğim traktörü geçebilir miyim? Bence geçerim. Bas Tefo, bas oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın Tefo. Geçersin Tefo. Şöyle bir bakalım da. Bas Tefo, bas Tefo, bas Tefo, bas, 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 bas. Aa! Gel. Sandıklı'ya yirmi yedi kilometremiz varmış. Burdur'a da yüz yirmi sekiz. Demek ki Sandıklı'ya vardık mı Burdur'a yüz kilometremiz kalacak. Aferin Tefo, sağ ol. Abi saat üçü on geçiyor. Ya zorlasak yetişiriz ama yine karanlığa kalırız. Bilmiyorum ya, bakalım. Çok güzel ya. Doğayı seviyoruz. Abi saat beşe on var. Ben bisikleti şuraya bıraktım da. Şu az ileride fırın varmış. Şöyle şurada da güzel ağaç gibi bir yer görünüyor. Rüzgar şu karşıdan esmeye başladı. Şu taraftan. Şu yolun yükseltisi bizi rüzgardan korur. Şöyle şuraya falan kamp atabilir miyim ki diye bakmaya geldim. Yani yolun diğer tarafına, gittiğimiz tarafına kamp atamayacağız abi.
Sandıklı'ya da girsem Kenan'la konuştum şimdi. Abi Sandıklı'nın merkezinde öyle kamp atabileceğin düzgün bir yer yok dedi. Normalde e, Kenan'la buluşacaktık ama Kenan şu an tekrar Osmaniye'ye gidiyormuş. Kayınvalidesi ağır rahatsızlanmış. Buradan geçmiş olsun tekrar bro. Allah sağlığını versin. Öyle olunca seni aldırayım falan abi dedi. Ben dedim yok başkan istemem ben dedim. Ben hani seni görmek için geliyordum. Ben dedim kimseye bulaştırma. Şimdi buralarda kamp atacak bir yer arıyorum da. Bak şöyle şurada güzel bir kulübe var ama böyle etraf falan çevrilmiş. Özel mülk. Öyle olunca yani buraya bakayım diye geldim de vazgeçtim. Sandıklı'ya da on kilometre tabelasını geçeli bir iki üç kilometre falan oldu. Hani altı yedi kilometremiz falan vardır ama dediğim gibi merkezde bir yer yoksa bir de oradan çıkmak için yol yapacağız. Hava falan da kararacak iyice. Hiç gerek yok abi. Az önce bir tesise girmiştim ben. Köy ekmeği bulunur yazıyordu. Orada kalmamış, bitmiş. Bana burayı tarif etti. Dedi abi orada fırın var. Fırından alırsın istediğin dedi. Tarif ettiğine göre de şey, hemen az ileride olması gerekiyor. Oradan ekmeğimizi alalım. Abi iki tane ton balığımız duruyordu hala. O geçen yaptığımız alışverişten. İki tane de bardak çorbamız var. Zeytinin bir kısmı duruyor. Peyniri de sabah kahvaltı yapayım diye çıkarttım ben. Çadırı toplarken böyle sulanmış, suyunu süzeyim derken peynir komple yere düştü. Onu da götürdüm. Çeşmede sulandırdım abi biraz. Kedi köpek yer içer diye çeşmenin kenarına bıraktım. Selamun aleyküm. Buralarda fırın varmış. Eyvallah. İlerideymiş. Gidiyoruz. Burası da Yolkonak köyü. Tekrar bu tarafa geri dönmeyebilirim ya. Ekmeği alalım giderken baka baka gidelim. Fırın da buradaymış zaten, bedavaya kapattık.
Taş fırın diyor. Ha, şu arkada güzel. Bir saat beş. Ekmeği aldığım fırın şurası. Oradan ekmeği aldım. Orada da Emre diye bir kardeşimle tanıştım. Sohbet ettik ayaküstü bir üç beş dakika. Bu gördüğünüz tesis dinlenme tesisi. Ee, petrol istasyonu, restoran tarzında ama terk edilmiş, boş. Ona dedim ki ben dedim buraya dedim kamp atsam problem eden olur mu dedim. Yok abi kimse bir şey demez, geç at oraya. Yalnız akşam ziyaretine gelirim dedi. İstediğin zaman gel, bekliyorum dedim. Şimdi geldim buraya. Bak abi arka taraf tamamen açıklık ve şu an baktığınız taraftan deli gibi rüzgar esiyor. O rüzgardan bizi şu duvar koruyacak. Duvar dibine atacağım da. Şöyle şurası biraz daha yüksek. Buraya mı atsam yoksa şu yan tarafa mı atsam diye düşünüyorum. Bu aşağıya da çok fazla rüzgar gelmiyor aslında. Burası iyi. Ya da şöyle şurayı ufaktan bir temizleyip oraya da atabiliriz.
Abi saat altı on var. Ben yemeği yedim. Çayı da demledim. Çay koydum kendime bir bardak. Şuraya da düzeni kurdum da çalışıyorum. Bu kadar tehlikeli madde görüntüsü yeter. Hava soğuk yalnız burada. Montu giydim üstüme. Rüzgar da döndü. Normalde arka tarafımızdan esiyordu. Bak şimdi karşımızdan esmeye başladı. Neden böyle oldu anlamadım. Neyse abi çalışıyorum ben. İlerleyen dakikalarda bir şey olursa kaydı başlatırız tekrar. Abi saat bir. Ben son bardak çayımı da içip ondan sonra yatıyorum. Sabah erken kalkıp yol alacağız. Yağmur yağmazsa eğer. Yarın yağmurlu gösteriyor ama bakalım durum neyi gösterir. Burası videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar geldiyseniz eğer de videoyu konuşamadım bak. Videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.